Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Fist Blood'un yeni bir yeni bir değil ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fist Blood oynayacağız arkadaşlar. Ee, hemen oyuna girelim. Giriş yapalım. Arkadaşlar bu benim ikinci videom. Ee, kanalıma girip şey e, Minecraft videoma bakabilirsiniz. Ee, izlemek isterseniz Minecraft videoma bakabilirsiniz. Ve şimdi başlayalım. Tamam. Yüklensin. Hayır, silahlarım nerede? Hayır, silahlarım yok. Hayır. Çok kötü şeyler olur bulamazsın. Tamam. Hayır ya. Silahlarım gitti, lanet olsun. Neyse, şu, şu. Tamam. Biz oyuna katılalım. Yüklensin. Doluyor. Evet, hızlı bir şekilde doluyor arkadaşlar. Ben de çok hızlı. beş dakikada dolu verdi. beş dakika bile geçmedi şu an. Hızlı hızlı doldu. Buz kölesi dikkatimi çekti arkadaşlar. Ben de direkt girivereyim dedim. Bir dakika. Evet. Tamam arkadaşlar. Benim sesimi duyun. O yeter zaten. Şöyle. Abi benim ooo almışım, tamam. Tamam. Adam dibimde doğdu. Bu ne ya? Hayır, adam dibimde doğuyor ya. Adam dibimde doğuyor ya. Ben böyle bir şey görmedim. Allah aşkına. Hayır, hayır. Hadi hadi be, hadi be. Önümdeki adamı göremedim ya. Adam elli kişi almış. Yok canım. Adam elli kişi almış ya. Aynı kişiyi kaç kere aldım anlamıyorum ya. Yok abi, alınmıyor ya. Alınmıyor. Vuruyor vuruyor ölmüyor adam. Vuruyor vuruyor ölmüyor ya. Ver lan onu bana. Lanet olsun ya. Oh, arkasından geldi öldü. El ver. Hadi el ver. El ver bana. Şunu alabilirsin. Evet. Aldım. Hayırlısıyla. Şimdi. Arkadaşlar bu bir tarayıcı oyunu. Ee, istediğiniz şeyden girebilirsiniz. Yani tarayıcınızdan. Benim bombam var. Çok gitti ya.
Dur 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 dur. Aldım aldım aldım. Hayır abi sen vurulmuyorsun. Vurulmayan, vurulmayan kişiyi nasıl vurayım ben? Söyle bana ya. Oha adam nerede doğdu lan? Oha adam burada doğdu. Değişik yerlerde spawn oluyorlar. Öldürürdüm ben, öldürürdüm. Çok kişi almışım. Çok fazla. Çok pis fazla ya. altmış iki ya. Oha başarılıyım. Aa. dört kişi almama rağmen. Tamam tamam. Siz server bitti. Özel kürek aldım. Oha bunu almam lazım benim. Tek süresi. Beni hatırlat. Tamam. Dur dur benim cep depoya girdik. Çok gelmemiş. Tamam. Dönelim gene biz. Polis mi? Yok yok be. Boşver. Tekrar aynı yerden devam edelim. Bunu da oynadıktan sonra zaten başka levele geçeriz. Bombalar su alan değil. Akıyor Online diye bir tane oyun vardı. Bombalar zulalar diyor. Onu da çekerim istiyorsanız arkadaşlar. Uf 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 kafaya girdim. Uh, tabii ki. Birinciyim şu an takımın. Yani iki kişi almama rağmen. Bakalım adamlar giriyor sanırım. Tamam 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 sıkıntı yok. Abi ne kadar kazmayayım ya. Abi git ya, ben bu kazmayı. Oh tamam vurdum headshot. Alnından vurdum hem de. Seri seri. İster baltası. Adamlar da sniper olunca bıçakla dalıyorlar ya. Hmm. Vur, hayır yapma ya. Çok çok sinir bozucu bir askerler bunlar. Bunlar orada bir silah vardı lan. Aldım aldım. Oh. Oh oh beleş aldım ben. Oh beleş aldım. Adamlar beleşe geliyorlar. Üç, üç, dört, yedi. Oh oh oh. Sekiz tamam. Güzel adamlar vuruyoruz yalnız adam böyle hani takımımız. Oh, oha oha. Öyle artık. Tamam.
Hayır ya, bir dur be, bir dur be. Abi sakin ol ya. Ne kadar coşkusun beni vurmak için Allah aşkına. Coşkun ya. Şöyle tamam. İyi alıyoruz yalnız adamları. Tebrik ederim. Bu adam bug'a girmiş herhalde ya. Bu kımıldamıyor yerinden. Çünkü hayatı kaymış adamın. Anlaşıldı. Puan kasmak bedava diyoruz. Yani bunu da istediğim kadar puan kasarım ben şimdi. Evet. Ho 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 beleş. Beleş adam vurdum resmen. Çok güzeldi. Şu at şunu. At şunu. Of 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 of. Ne oynuyorum be. Ne oynuyorum be. Pingim kırk sekiz az önce. yüz, yüz elli bir şeyler de. Hatta hiç çağırmıyor. Abi öldüm diye patlamadı adam. Bir şeyimiz var. Aç şunu, aç şunu. Çok sinir kaptım. Arkadaşlar bir tane daha video çekmiştim First Blood. Ama videoyu yüklerken yüklediğim için çok yavaştı. O yüzden çekmedim. Yani çok kötü olmuştu video. Çok laglıydı. Hiç girmedi bile. Neyse şuradan parayı alıp. Oh oh. Hayır öldük yani öldük. Arkadaşlar Minecraft videomu e, YouTube'a Niye bir T V yazıp izlemeyi unutmayın. Rica ederim. E, lütfen izleyin. Ve beğenin. Ben beğenirseniz biliyorum. Hani girip de izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Beğeniler yükselsin diye. Kanalı daha yeni açtım. Ne oldu lan? Aygıt çıktı bir anda. Pardon. Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Hayır, hayır. Lan bombanın önüne gidiyorum daha çok ya. Hmm. Şimdi şuraya çömelim. Şu adam gene zaten girmemiş, kapıya çıkacak herhalde. Oha siz kaç kişisiniz ya? Dört kişi yeniliyoruz lan biz size. Helal olsun bize. Dört kişi yeniyoruz ya. on altı, on yedi. Hayır, çok kötüleştim şu an. Şu an acayip kötüyüm. İnanılmaz kötüyüm şu an. Patla. Uf uf uf, tam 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 tam. Tam koşuyorum attım. Tam tam koşuyorum. Öl artık. Sen de öl. Sen de öl. Yeter ya. Öl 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 öl.
Oh, aa, aldım aldım. Bombayla adam aldım. Tamam süperim. Süperim. Korkan çıkıyor mu lan yoksa serverden? Yok, bir iki kişi aldı bize. Tamam aldık bunu. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Oo. Oh, seri aldık. Kimse görmüyordu bizi. Herkes kör ama. Hop şöyle. Vah! Dibimdeki adam beni vuramadı. O şeyli şeyli şeyli. Hadi sniper'la. yirmi dört tamam yirmi dört. Süperiz süperiz. Lan lan dur. Kimse yok, gel gel gel, korkma gel. Sniper'la ya. Sniper'la ya. Söyleyemedim de. Sniper'la ya. Patlasan patlasan. Tamam aldık. Adam yirmi olmuş lan, yaklaşıyor bana ya. Bu el bitsin zaten mutant bölümüne gideceğiz. Selam. Başka birisini vurdum herhalde. Abi adam arkamda spawner oluyor ya. Pusmuş şurada ya. Salak. Sniper'la. Yandan burada. Yandan burada. Makyaj. Makyaj diye bir tane isim var. Neyse arkadaşlar biz diğer bir mutant bölümüne geçelim. Bu mutant görmüştüm ben. Şurada. Girelim şuna. Tamamdır. Başlayalım. Arkadaşlar bu serinin devam etmesi istiyorsanız beğenmeyi, etmemesi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen beğenin diyorum ama sizin şeyinize kalmış. Bir de abone olun. Aboneye lütfen olun arkadaşlar. Şu abonem yok. O yüzden video çekiyorum zaten. Size eğlendirmek için. Güzel olacağını da düşündüm zaten. Mutant olarak başlattılar ya. Oo. Tamam öldür hepsini öldür tamam kazandık. Biz mutant gideceğiz. Gideceğiz gibi gibi bir şey işte. Nerede bunlar?
Bir dakika ben suyun sesini aç bakayım. Bir de kolaylıkla duyabilirim. Hayır. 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 Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Dur dur aga dur be. Ha siz oraya nasıl çıkıyorsunuz ya? Hayır, nasıl bir imkanınız var sizin oraya çıkmak için ya? Azrail kardeş sen yapabilirsin, sana inanıyorum. Öyle bir his var. Sen beni görmedin, ben de seni görmedim ya. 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 Ya bak kaldı. Yürü yürü yürü. Stas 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 stas. Adamın elinde sniper var. Bana çakıyor ya. Bana resmen bana koyuyor ya. Mermiyi vuruyor yani bana resmen. Resmen adam bana, adam Azrail öldürmüş. Lanet olsun böyle dünyaya. Adam Azrail öldürmüş ya. Azrail maalesef bir daha canlanamıyor. Abi şey git şapkanlı adam. Öldür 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 öldür. Lan tek bir öldürdü lan. Hayır ya. Abi onlar dört kişi, ben üç kişi. Azrail'in ruhu hala orada. Dur ben sizi öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim ben sizi. İçine girmek istiyorum. Oğlum. Ya bir dur abi. Yok. Yok vallahi yok. Nerede lan? Hadi lan, hadi lan. Adam bir anda değişti ama. Lan durun lan azıcık, durun lan. Lan bir durun lan. Yok abi bir. Mutant seç. Seçemiyorum ki. Levelim yok zaten. Koş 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 koş. Dur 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 dur. Gir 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 gir. Oh be oh be oh be. Oh be. Helal olsun oh be. Bas bas bas. Ya adam beni tekneyle öldürüyor ya. Das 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 das. Kimse beni öldürüyor ya. Yok böyle bir dünya. Bas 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 bas. Bas bas. Tamam iyi iyi. Beceri kullan, beceri kullan. Gir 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 gir. Ya bir girin şu içeri girmeye çalışın ya. İçeri girmeye çalışın adamlar. altmış iki yüz yani ben bir tane bile adam öldüremedim ya.
Abi. İn, insan öldü tabii ki de insan öldü. Ha bas git ya. Güzel silah. Lan bu ne lan? Ya ben sniper istiyorum ya. Aha mutant alacağım. Mutant alacağım. İçeri gir. Mutant almak yok. Tamam anladım anladım anladım. Abi. Abi. Ben geliyorum kanki. Kanki ben sağlamam. Alın beni. Geldim. Çık çık geldim. Oh be. Azrail geliyor Azrail. Adam Azrail. Herkes bozayır. Öl artık ya. Ya en az bin kere vurdum adamı ya. Abartmayayım da yani vurdum abi. Öl lan öl. Abi bırak ya. Adam içeri girmiş bir türlü. Aha, olsun. Mutant füzyonu. Füzyonu. Mutantlar kazandı yani. Mutant. Bu silah paketi gibi bir şey vardı. Tamam. Bir içeri. Bir içeri. Gir. Öldük öldük hepimiz öldük. Orada orada orada. Lan! Abi toplumu bile tanımadık ya. Öf. Kanki beni kurtar. Öldür öldür tamam. Kurtarın beni. Herkes kendi canını düşünüyor ya. Kimse arkadaşını düşünmüyor ya. Normal bir şey aslında değil mi? Aa, mutantlar kazandı gene. Hadi gir. Gir abi içeri gir. Hayır. Hayır neden? Neden neden? Hayır neden ben? Beni nasıl buldun be ya? Hayır beni nasıl buldun ya? Ortalıkta tek ben mi vardım ya? Of. Of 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 abi. Çok kötü. Bir dakika. Ayarlar. Benim sesim gelmez bu sefer de ya. Şöyle yapalım. Aynen. Aynen. Benim sesim iyi gelmiyorsa arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ee, bir dahaki videoda telafi ederim onu. Nereye gidiyorum ben ya? Şuraya, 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 şuraya. Ola, bıçağı var mısınız?
Lan ölmedi lan, ölmedi lan. Lan bırakalım oyunu, bırakalım ya. Ya bırak ya Azrail, bırak. Oyunu bırakalım ya. Öf. Ben böyle saçmalık görmedim insanda ya. Hop adam içeri girdi. İçeri girmiş. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Öl artık. Abi boşa kaçtı. Hadi Azrail gir içeri. Metin gelin içeri. Cahil. Atma. Vurmayın vurmayın. Gelin gelin gelin. Öl artık abi. Abi oyunu bırak. Bıçakla öldürdü adam beni. Neyle öldürdü? Boks eldiveniyle öldürdüm ya. Öldürdüm ya. Öldürdü ya. Ya ölmüşüm ben tamamen ya. Tamamen ölmüşüm ya. Tamamen ölmüşüm ya. Dört levelmiş ama bu cahil. Dokuz level. Mutant olmuş. Hep orada ya, biz kaybettik abi. İki kişi kaldınız. Ne yapacaksınız merak ediyorum. Hayır ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Söyleyin ya. Adam elinde iki shotgun'la dolaşıyor ya. Adamlar sana ne yaptı haberin var mı? Adamlar sana ne yaptı? İnsan çıkar. Burayı beraber koyuyor. Abi sinir meselesi, ben artık artık. Yok abi. Azrail direkt geldi. Adam beni harçladı ya. Harçladı ya. Gevrek yaptı beni hemen ya. Kıyma olduk ya. Of. Hepiniz malsınız. Ya hepiniz malsınız. Ne var bende söylesenize. Ne var bende? Çok mu tatlıyım ya? Etim çok mu tatlı lan? Başka yiyecek adam bulamadınız mı? Beni buluyorsunuz. İnsan yapın. En iyi mutant. Buluyorum.
Gir. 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 Gelin güveye. Yes! Of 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 of. Of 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 of. Ben böyle dünya gördüysem. Tamam mı? Hepsi zombi. Hepsi zombi. Oh oh oh. Mutantlar kazandı. Bu arada farenin şu giden yerine tıklayınca şeyler yok. Böyle sürüklenen yerine. Adam zıplıyor. Hayret. Bu arada arkadaşlar oyunu yapan Legend şey diye işte onu yapanla aynı firmadan yapılmış bu. Ben şimdi oyunun ismini söyleyemiyorum. Dilim dönmüyor zaten oyuna. O firma yapmış bu oyunu. Uy, ağzımdan bir şey çıkacak artık ya. İyice içime gömüldüm şurada. Kazandık lan oldu. Kazandık lan oldu. Almam lazım ama. Siz hepiniz var ya tam bir şey. Öldüm, öldüm. Zombi oldum, zombi oldum, zombi oldum. Hayır, ya yeter artık ya. Ya çıkıyorum ben. Bak çıkıyorum tamam. Of ya. Ya iyice sinirlendim. Öldüremiyorum ya. Hayır iyice kafayı yedim ya. Ya ölmek çağrına geldim artık, görünmezmiş lan. Of. Of of of. Ya ben niye bunlarla işbirliği yapıyorum ya? Oha top bir sürü ya. Gir içeri, gir içeri. Hadi be giremedi ya. Gir shotgun bize sökmez. Gir içeri. Kımıldayamıyor bile mutant. Aha tamam tamam. Oo. İçeriği komple ne yaptık? Çılgın enfeksiyon. Oh içeri bir girdik yalnız bir şey diyeyim mi? Ya ben gidiyorum artık sizle uğraşamayacağım ben ya.
Yok abi. Size gelen ne kabahat zaten. Ay yürü git. Hafif başa bela mısınız? Sadas tas tas tas. Sadas tas. Oha be. Yuh. Ne ara zombi ya. Ne ara zombi. At şurayı. Kadın seni Allah belanı versin biliyor musun? Allah belanı versin. Ya sikiyorum yani böyle de kimseyi göremiyorum burada. Aha gördüm gördüm Azrail'i gördüm. Canavar zombi. Aha geldi. İnme inme inme. İnme inme. İnme inme geldi içime. İnme. Geldi geldi geldi. Kaçtım. Kaçamadım. Kaçamadım. Gene kaçamadım. Hayır. Kafadan ayrılma. Kal. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İyice strese girdim. Kabul. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Herkese